Yusuf amcamı kırmıyor. 2,5 2,5 olmaz mı? 5'e verdim, hayırlı olsun.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Kurbanlıklar İstanbul'a giriş yaptı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait Avrupa ve Anadolu yakasında bulunan 4 modern tesiste kurban satış ve kesim hizmeti için hazır.
Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi sorumluluğunda bulunan, başta bulunduğumuz bu alan Alibeyköy Kurbanlık Kesim Alanı ve Satış Alanı olmak üzere Anadolu yakasındaki Sancaktepe, Pendik ve Ataşehir ilçelerimizde bulunan tüm bu satış alanı ve kesim alanlarının bakım onarımları saha ekiplerimizce titizlikle gerçekleştirilmiştir. Tesisler Bakım Onarım Şube Müdürlüğü olarak bu kapsamda tüm alanda bulunan tüm büyükbaş, küçükbaş gördüğünüz tüm padokların ve yapıların çelik konstrüksiyon aksamları kontrol edilmiş, gerekli yapısal iyileştirmelerle fiziki dayanıklılıkları artırılmıştır. Kesim aşamasında oluşabilecek yoğun atıklar göz önünde bulundurarak pis su atık üniteleri ve rogar bağlantıları gözden geçirilmiş, işlevini yitirmiş, arızalı duruma düşmüş saha ekipmanları yenileriyle değiştirerek altyapı sistemi işler hale getirilmiştir. Kesim ünitelerinde bulunan hidrolik pnömatik sistemlerin alanında uzman ekiplerle bakım onarımları yapılmış, saha ekipmanlarının işler hale ve çalışır hale getirilmesi sağlanmıştır.
Büyükşehir Belediyesi'ne ait modern kurban satış ve kesim alanları her türlü donanıma sahip, veteriner hekim kontrolünde ve modern dizayn edilmiş kesimhaneleriyle Kurban Bayramı'na hazırlıklarını tamamlamış durumdalar. İstanbul'da bütün kurban satış ve kesim yerlerini veteriner hizmetlerine ait ekiplerle denetleyerek İstanbul'daki kurban satış ve kesim yerlerinin belli bir disiplinde hizmet vermesine de ayrıca katkıda bulunuyoruz.
Bizim alanımız İstanbul'da en rahat hayvan alınacak, kesilecek, işlem yapılacak alanlardan bir tanesi. Kasaplarımız tamamen sertifikalı. Burada devam hayvanların girişinin olduğu gün dahi veteriner hekim bulunduruyoruz.
Tüm bu çalışmaların nihai amacı vatandaşlarımızın ibadetlerini huzur ve güven ortamı içerisinde yerine getirmelerini sağlamak, olası aksaklıkların önüne geçmektir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak çalışanlarımız bayram süresince de görevde hazır bulunacaklar ve vatandaşlarımıza bu desteği sunmaya devam edeceklerdir.